Şu an yüzdeyiz.
Ama sen evleneceğin bir Mercedes alan bir insansın.
Evlen <laughs> evleneceğime bir Mercedes daha alırım. Ozancım.
O yüzden senin romantizmin Mercedes.
Güneş. Aynen de öyle valla. Benim manzaram daima bu dayı. Önümde yıldız olsun, geri kalanın önemi yok. Ozancım, fenomeni olmak e, yani aslında güzel bir duygu. Yani hem güzel hem değil. Yani bazen işte Instagram'dan falan yazıyorlar. Abi cevap verdiğin için çok mutlu oldum. Ya neden cevap vermeyeyim kardeşim, ben kimim ki? Yani küçüğüne de olsun, büyüğüne de olsun cevap veriyorum. Abi diyor işte Mercedes'i seviyorduk ama diyor bu kadar değildi. Mercedes'e senden sonra biz de aşık olduk diyor. Mercedes'in yoksa mutlu değilsin.
Kesinlikle. Evet. Mehmet iş başına şu an yakaladık.
Arabanın kapısını açacağız. Arabanın anahtarı içinde kalmış Ozancığım. Arabanın şu an kapıyı açıp anahtar alacağız içinden. Açabilir miyiz sence?
Bence açarsın. Bu işin perisin.
Bence de açarız.
Bu iş.
Açmam, açmamız lazım.
Evet. Tam olarak şimdi ne yapacaksın? Kısaca bir söyler misin?
Şimdi Ozancığım kapıyı koyacağım. Kapıya hava vereceğiz. Hava yastığıyla kapıyı ayıracağız. İçerisine sonra bu teli uzatıp kapıyı açacağız. Bir nevi arabanın tansiyonunu ölçme gibi. Bir nevi tansiyon ölçeceğiz.
Ve operasyon tamam.
Operasyon tamam.
Kalkış hazır mıyım Mehmetciğim?
Kalkışa hazırız Ozancığım.
Koltuk soğutmalarını açalım mı?
Açalım tabii ki. Hava çok sıcak.
Koltuklarımız soğusun. Hava çok sıcak.
Yine bir A M G serisiyle Ozancığım baş başayız.
Gözlüklerine detay öldürüyor ha.
Evet, gözlüklerimdeki detay. Abi her şeyimiz Mercedes olmak zorunda.
Ozancım, emniyet kemerlerimizi takıyoruz.
Kemerimizi takalım aynen. Güvenlik önemli.
Güvenlik önemli tabii canım. Kamu spotu. Emniyet <laughs> kemerlerimizi takalım.
iki yüz ona göre çok fazla atik.
iki yüz ona göre çok fazla atik ve yine bir ortalama olarak e, bir beş yüz yirmi beş beygir falan var herhalde.
Galiba facelift beş yüz elli dört. Yanlış olmasın.
Doğrudur. Doğrudur.
Bunda süperşarj da mevcut zaten.
Yine değişik bir arabayla baş başayız Ozancığım.
Özel bir araba.
Kapımız zararlı olduğu için onu biraz hah Ozan elinle destekle.
Evet. Arkadaşlar araç gelirken ufak bir badire atlatmış. Nazar küçülemiş diyebiliriz. Antep diliyle.
Evet, Antep diliyle öyle diyebiliriz. Aracımıza nazar değdi yolda gelirken. Bolu civarında bir kaza atlattık.
Devri görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama her ne olursa olsun Mercedes adamı yolda bırakmıyor dayı.
Kesinlikle. Çok rahat bir şekilde geldiler.
Mercedes adamı yolda bırakmıyor dayı.
Güneş de iyi patlıyor ha.
Güneş evet tam gün batımı Ozancım.
Evet. Romantik bir an. Bunu benimle harcıyorsun ama sen evleneceğine bir Mercedes alan bir insansın.
Romantik. Evet, evleneceğime bir Mercedes daha alırım.
<laughs>
Ozancım.
O yüzden senin romantizmin Mercedes.
Güneş. Aynen de öyle valla. Benim manzaram daima bu dayı. Önümde yıldız olsun, geri kalanın önemi yok. Keyif alıyorum yani. Şimdi yeni arabalara biniyorum mesela, birçoğunda işte motor kaputunda yıldız yok. Keyif alamıyorum arabadan. Arabayı yola oturtturamıyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum.
Yani önde arma olacak abi. O armayı göreceğim yani.
Evet, nişan alıyorsun anlayayım.
Aynen öyle. Yani önde arma olmayınca sanki arabayı yola oturtturamıyormuşum gibi, şeride oturtturamıyormuşum gibi geliyor bana.
Arkadaşlar bir Mercedes için en önemli şey öndeki armadır. Çok seri, çok atik.
Bu ağırlığa, bu kasaya göre efsane bir şey usta.
Gerçekten hem makam arası olup da hem bu kadar hızlı olması.
Adamlar yapmışlar yani. Mercedes'in zirvesindeyiz. S kasadayız.
Evet.
Yani Mercedes'in zirvesidir, makamdır. Mercedes Ozancığım biliyorsun dünyayı yönetenlerin tercihidir.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bu marka gerçekten çok farklı ya. İnsan bir kere alıştı mı daha diğer arabalar aramıyor zaten.
Aynen öyle. Başka bir arabaya binemiyoruz. Şimdi aşağıdan çevre yoluna ineceğim. Çevre yolunda daha rahat bir hızlanma gerçekleştirebiliriz.
Tamam. Bu sefer bir sıfır yüz yaparız inşallah. Geçen seksende kaldık.
Bu sefer <laughs> bu defa bir güzel bir sıfır yüz yaparız Ozancığım. Çevre yolu rahattır. S kasa makamdır. Hem makam hem hızlı.
Gerçekten. Yani hem konfor hem de hız.
Aynen öyle.
Yani acelesi olan iş adamlarının tercihi.
Aynen de öyle. Yani tabiri caizse uçak yapmış adam ya. Yani benim gözümde.
Kesinlikle katılıyorum.
Uçakta olmayan konfor şu arabada mevcut.
Hele son zamanlarda uçakların koltuk aralığı düştüğünü göz önünde bulundurursak gerçekten.
Aynen öyle, çok dar. Yeter ki sağlam bir şoförün olsun veya sağlam bir şoförlüğün olsun.
Kesinlikle. Videonun iç, arkadan çektiğim kısmında ben de bahsettim. Yani buradan Berlin nereden baksan dört bin beş yüz kilometre vardır. Arkaya otur abi, devam et hiç.
Ya hiç.
Şoför de yorulmuyor ama arkası bin başka yani hiç.
Aynen öyle.
dört bin beş yüz kilometre nasıl bitti anlamazsın.
Yani biz aslında Mercedes'in hep ön kısmına oturuyoruz. Bazen böyle işte hani yola mola gidince işte hani iki üç arkadaş yola gidiyorsun. Bazen işte arkaya geçip oturuyorsun. Ya diyorsun arkası ne kadar rahatmış. Arka önden rahatmış. Yani o hissiyatı da veriyor sana.
Evet.
Aynamızda Ozancığım kör nokta var.
Evet. Hemen uyarıyı verdi.
Uyarı veriyor.
Dikkat edelim diye.
Maalesef memleketimizde veya ülkemizde yani bak önü çeksen anlayacaksın. Çok selektör ediyorum ama sol şerit katili çok. Ayna kullanmayan çok.
Gerçekten.
Çok yani.
Yani adam yavaş bir hızla önüne atlayıp sollamaya çıkıyor.
Gerçekten öyle ve ya böyle çok tehlike atlatıyoruz ya.
Evet. Hele özellikle tırlar atladığında.
Özellikle S kasada bunu hissediyorum Ozan. Gittiğin sürati göstermiyor arabaya.
Kesinlikle. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Araç yüz yirmi ile gidiyormuş gibi. Ancak kadrana baktığımızda yedek yakıt diyor. <laughs> Kadrana baktığımızda yedek yakıt diyor.
Abi yakıt canavarı biliyorsun.
Evet.
Geçen videomuzda Opet'ten yakıt aldığını hemen bilen birisi şey yazmıştı. Baba Opet'ten yakıt aldı, şimdi Mavi Kent'e <laughs> doğru gidiyor.
<laughs> Abi doğru dürüst binemiyoruz ya. Nerede bir yakıt istasyonu varsa gözümüz hep yani oraları geziyor. Maalesef ki ülkemizde yakıt çok pahalı.
Aslında dünyanın en ucuz yakıtı diyorlar ama <laughs> biliyorsun öyle bir yorum da var.
Evet. Yani dünyanın en ucuz yakıtı buysa acaba en pahalısı ne kadardır?
Evet.
Onu bilemiyorum.
Yani yakıt olarak ucuz olabilir ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bizim alım gücümüz belli.
Aynen öyle.
Alım gücümüz belli yani. Bu arabaları sıfırken almadık sonuçta.
Aynen öyle kardeş. Yani birçok zevkimizden mahrum oluyoruz. Yani şu arabaya binerken bile hani keyfini almak yerine acaba işte kaç litre yakıyor, kaç litre yaktık, işte yüz yirmiyi geçmeyelim az yaksın.
Evet.
Hep bunları hesap ederek biniyoruz yani. Normalde bunları hesaplamamız gerekiyor.
Evet. Halbuki bu altı bin üç yüz bir motor yani.
Aynen öyle.
Buna binen insanın bunu düşünmemesi lazım.
Yani bunları hesaplamamamız lazım ama ister istemez insan ne kadar da olsa düşünüyor yani.
Evet. Peki fenomen olmak nasıl bir duygu?
Valla Ozancığım, fenomen olmak eyvallah, fenomen <laughs> olmak bugün şahit oldum.
Bugün de geldiler. Yani gözümle de gördüm. Bugün <laughs> geldi bir abimiz. Çok ilginç bugün. Bugün çok ilginç bir abiydi. Sen o adam değil misin ya işte polisin ehliyeti olmadı diye sordu.
Yani bugün çok şahit oldum Ozancığım. Fenomen olmak e, yani aslında güzel bir duygu. Yani hem güzel hem değil. Yani yani avantajları da var, dezavantajları da var.
Nesi güzel nesi değil.
Ya mesela rahat hareket edemiyorsun kardeşim. Ee, yani örnek olmamız lazım.
Örnek olman lazım.
Mesela şimdi çoğu videoda bazen video story falan atıyorum. Yakın bir yere gidiyorum yani. Yazıyorlar abi emniyet kemeri neden takmıyorsun? Ya gittiğim yer yani atıyorum toplamda iki yüz üç yüz metre bir yer ya gittiğim yer arabayla.
Evet. Sanayinin içinde.
Oradan oraya gidiyorum yani neden emniyet kemeri takmıyorsun? Yani direkt eksi olarak eleştiriyorlar. Ya gittiğim yeri bilmiyorsun. Emniyet kemeri takacağım bir mevzu yok ki. Mesafe çok yakın. Yani arabamın içerisinde ben arabamın içerisinde sigara içiyorum. Abi arabanın içinde neden sigara içiyorsun? Yazık değil mi?
<laughs>
Ya tamam yazık baş üstüne. Yani doğrudur ama yani bunu ben içmeyeceğim, kim içecek? Veya benden önceki sahibi içmiş zaten.
Evet. Evet.
Yani ben her dakika işte durup da yani sağda mola verip de yiyip içip arabaya geri binemem ki.
Bir de bu senin keyfin şimdi. Bu arabada da hakikaten bir sigara bir puro yanıyor yani.
Yani yani o kadar hastalığa yani o kadar hastalığa gerek yok. Tamam arabamızı seviyoruz, bakımlarını yaptırıyoruz, temiz biniyoruz, esirgiyoruz. Tamam arabada sigara içiyorum ama yere de silkelemiyorum yani.
Yani o gibi avantajları, dezavantajları var Ozancığım. Ama yine de güzel. Ve insanlarda bir de yani şeyde toplumumuzda şöyle bir şey var. Ben bunu gördüm. Yani bazen işte Instagram'dan falan yazıyorlar. Abi cevap verdiğin için çok mutlu oldum. Ya neden cevap vermeyeyim kardeşim, ben kimim ki? Yani küçüğüne de olsun, büyüğüne de olsun cevap veriyorum. Cevap veriyoruz, yazıyoruz ama insanlarda artık nasıl bir algı varsa abi cevap verdiğine inanamıyorum, çok iyisin, teşekkür ederim.
Evet.
Ya neden cevap vermeyeyim? Veririm yani.
Evet. Bu biraz da herhalde bizim ünlülerimizden gelen bir şey herhalde ya.
Cevap vermeyecek bir şey yok. Ya yani biraz esnek olmak lazım, anlayışlı olmak lazım.
Evet.
Yani çok fazla insanlara böyle yüksekten bakmamak lazım.
Evet. Empati kurmak lazım.
Kim olursan ol.
Doğru söylüyorsun.
Tabii empati kurmak lazım. Yani ben bunu gördüm. Ama halimden de memnunum. Ve insan birçok insanların Mercedes'i sevdiğini yani anladım. Abi diyor işte Mercedes'i seviyorduk ama diyor bu kadar değildi. Mercedes'e senden sonra biz de aşık olduk diyor.
Tadını alasın Mehmetciğim.
Eyvallah.
Yani bunu en çok hak eden insanlardan bir tanesin zaten.
Eyvallah dostum, teşekkür ediyorum.
Antep'te bir numarasın diyebilirim yani.
Eyvallah kardeşim. Şurada bir yavaşlayalım Ozancığım.
Tamam. Bu arada buz gibi oldu arkadaşlar. Yani koltuk soğutma ve klima şu an içerisi buz gibi.
Ya kliması efsane bir şey ya.
Hiç kırk dereceyi aramıyoruz şu an. Tabii gösterge otuz sekiz, otuz sekiz yazıyor ama biz rahat kırk derece hissediyoruz.
Şu anda bir sıfır yüz yapalım sana.
Evet arkadaşlar, bu sefer sıfır yüz yapacağız. İnşallah sıfır seksende kalmayacağız.
Arkaya bir bakayım. Arka biraz müsaitleşsin. Ozancığım kalkalım.
Tamam. Tamamdır. Ben de pozisyonumu alayım.
Sağlam tut telefonu. Şu an yüzdeyiz.
Evet. Hiç tempo kaybetmedi yalnız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar araç tempo... Şu, bu arada şunu göstereyim. Mehmet'in bahsettiği konu.
Evet, bahsettiğim konu bu.
Yani arkadaş şu öndeki Audi'li arkadaş sola atladı.
Sağ sinyal ayrı yakıyor, sol sinyal ayrı yakıyor.
Evet.
Nereden gideceğini kendisi de bilmiyor.
Evet. Araç hiç tempo kaybetmiyor. Tam gaz yolunu devam ediyor. Ve öyle bir ivmeleme var ki yani koltuğa resmen çiviliyor insana.
Şu anda da yüzle de viraja girdiğimizi de bundan da bahsedelim.
Evet.
Görüyorsunuz tehlike her yerde.
Tehlike her yerde, evet maalesef.
Motorlu arkadaş.
Ben her zaman diyorum, ben kendimden eminim ama karşı tarafın ne yapacağını bilmiyorum. Onun için karşı taraftan çok korkuyorum.
Zaten bütün sıkıntı orada başlıyor ya.
Çok korkuyorum karşı taraftan.
Yani ne kadar usta şoför olursan ol, her an bir aksilik çıkabilir.
Aynen öyle. Her zaman karşıdan korkacaksın yani.
Evet, çünkü herkes usta şoför değil.
Karşını gördüm.
Al işte kırmızıda geçti.
Işıkta geçtiler.
Yani şimdi sen şu yeşile dönüyor olsan sana çarpacak.
Aynen öyle. Haklı olan insanlara haksız yere başlarına olaylar gelecek.
Evet. Yine çekelim emniyetten gelen bir arkadaş.
Emniyet şeridine. <laughs> Emniyet şeridine giriyor.
Emniyet şeridine aynen. Beyaz Toros olduğu için herhalde kendi emniyet müdürlüğünden <laughs> sandı. Bu arada şeyi göstereyim size arkadaşlar. Nasıl bir nazar çıktı derseniz.
Evet, aynamız da kırıldı.
Evet. Bolu tarafında olmuş değil mi?
Evet, Bolu tarafında oldu. Aynanın bugün şeyin servis fiyatını sorduk. on sekiz buçuk lira.
İyi para gerçekten.
Ve siparişle geliyor.
Evet. Çünkü bu aynayı kimse sipariş etmez o fiyat.
Aynen öyle. Ama bunu
Stokta tutulmaz yani bu.
ama bunu Gaziantep'te kendi imkanlarımızla, kendi çevremizle çözdük. Ozancığım aynanın aynısından bulduk. İnşallah değiştireceğiz.
Yani İnşallah kısa sürede aracı tekrar eski günlerine getirelim.
Kısa sürede hallolacak inşallah. Gelecek, evet.
Bu araç yalnız biraz daha sert. A M G tamamen A M G'ye geçtiği için mesela iki yüz on biraz daha yumuşaktı.
Evet, süspansiyon.
Bu tamamen sert.
Aynen öyle. Ozancığım bir de bir de seni alalım direksiyona ya. İyi olmaz mı?
Olur. Sevinirim vallahi.
Bir de seni alalım direksiyona. İleride müsait bir yerde duruyor.
Tamamdır.
Bir de sen geç test et. Uzman gözüyle Ozancığım.
Evet. Şahinbey Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyoruz. Şu an yazıyı okuyabiliyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Mehmetciğim çok teşekkür ederim. Bu çok farklı bir zevk.
Rica ederiz Ozancığım.
Hem röportajın için, güzel sohbetin, misafirperverliğin için teşekkür ederim.
Biz, biz de sana biz de sana teşekkür ediyoruz.
Hem bu araçları kullanma fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz Gaziantep'e herkesi.
Fıstığın başkenti Antep'ten herkese selamlar. Videolarımı izlemeyi, abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Lütfen sayfamızı takip etmeyi unutmayalım.
Evet.